<clears throat> Ceninin ana rahmindeki deneyiminde bir nitelik daha vardır. <clears throat> Cenin dünyasında fark yoktur. Yani herhangi bir engelle karşılaşmaz. Mutlak, yani bir biçimin, yani kendi, yani tek bir biçimin diyelim. Tek bir biçimin sonsuz bir tekrarı içinde yaşar. Çünkü bir, yani fark demek, yani farkın yokluğu ona yani engel, yani evet, yani engelsizdir. Bir engelle karşılaşmaksızın tek bir şeyi kendisini, eğer onun kendisini bir biçim olarak alırsak, kendisini sonsuz derecede tekrar ederek yaşayan biridir. Bir varlıktır. <clears throat> Şimdi Freud da haz ilkesi bütün insanlarda çok belirgin, yani çok baskın bir ilke olduğunu söyler. Haz ilkesi şöyle tanımlanır. Uyaran sayısı, yani dışarıdan gelen uyaran sayısı, yani uyaran dışarıdan gelen veriler. Uyaran sayısı arttıkça insanda bir hoşnutsuzluk meydana gelir. Uyaran sayısı düştükçe hoşnutluk meydana gelir. Dolayısıyla insanlar uyaran sayısını, yani farkları aslında mümkün olduğu kadar en aza indirgeyerek haz içinde yaşamak ister. Genel eğilim budur yani insan fizyolojisinde. <coughs> O yine orada, yani haz ilkesi için orada sabit kalma dürtüsünden de söz eder. Yani sabit kalmaya kadar duygu ve düşüncelerinde, yaşam biçiminde sabit kalmaya çalışır. Yani bir insan esasen sabit kalabilmesi için tabii ki bir yaşam biçimini alıp onu sürekli olarak tekrar etmek ister. Yani aslında dışarıdan gelen uyaranları, yani dış uyaranları içeriye almamak için yapılabilecek en iyi şey kişinin kendini bir yaşam biçimini ele alıp kendini tekrar etmesi gerekir. Yani kendini tekrar ederek Farkın içeriye girmesine engel olur. Yani tekrar bir şey kendisini tekrar ediyorsa orada fark yoktur. Çünkü fark girerse o zaman kendisinin tekrarı ortadan kalkar. Ve bunu haz ilkesi der. Ben buna işte sabit kalma dürtüsü diyorum. Yani insanlar büyük ölçüde duygu ve düşünce dünyasında fikirlerinde sabit kalmak, hep bir şeyi tekrar etmeye karşı bir eğilim vardır. Çünkü cenin kendisini ana rahminde sonsuz bir şekilde tekrar eder. Yani farklarla karşılaşmaz o. Ceninde şu da vardır. Ceninin cinsiyeti yoktur. Aynı zamanda cenin, yani genital organlar arasındaki fark zaten aslında fark kategorisinin oluşmasında daha bebeklik aşamasında kurulan bir şeydir. Yani kadının bastırılması aslında onun genital olarak bizden farklı olduğu için yani kadın bastırılır. Özellikle İslam'da gördüğümüz gibi. Farkı ortadan kaldırır. Yani insanların farka karşı düşmanlığı ceninden kaynaklı bir şeydir. Çünkü cenin farkı tanımaz. Değil mi? İnsanlarda genel olarak bütün toplumlarda farka karşı bir düşmanlık, kendisine benzemeyene karşı hep bir düşmanlık beslemiştir. Yani bu çok, yani bütün toplumlarda yani çok yaygın olan bir duygudur. Çünkü insan kendisini tekrar etmek ister durmaksızın. Yani bütün hikayede zaten bütün problem de buradan ortaya yani çıkıyor. Yani bütün aslında bu cenin deneyimini tek bir şeyde toplamak istersem, yani ben o şekilde kodlarım genelde, işte tekrar derim. Yani kendisini tekrar etmek ister insan. Ve insan yani tekrarı hep şey olarak yani gerçekmiş gibi. Hayat budur işte, hayatın özü işte. İnsan kendini tekrar bir şeyler yapar. Aynı şeyleri yapıp durur. Çevirir yani. Hal böyle olunca bütün bu değişimler ve dış dünyaya karşı insan tabii ki yani ne oluyor? Yabancılaşıyor yani. Kapanma dediğimiz bir şey gerçekleşiyor. İnsanlarda bir kapanma var. Yani İslam'da bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani bir kapalılık, bir kapalı bir dünyada yaşama isteği var. Bu kapalılık tabii ki cenin, yani cenin kapalı bir hayat yaşar ana rahminde. Onun bir kapalı bir hayatı vardır yani. <clears throat> Ve kendisini durmaksızın tekrar eder.
Tabii yani bu durumda işte engelle yani karşılaşmaz yani engeli yani şey yapar. Yani ortadan da kal. Engelle karşılaşmayı da istemez yani. Dolayısıyla çalışma faaliyeti yani gerçekleşmiyordur. Gerçeklik ilkesi dediği şey herhalde Freud'un çok böyle detaylandırmaz orayı ama yani işte bu uyaranlar, farklı uyaranlar dünyasına hani girip onları çalışıp bir bütünlük kurmaya çalışmasıdır. Yani gerçeklik ilkesi. Bu kapalılıktan çıkıp dışarıya doğru çıkmak. Kendi dünyasının dışındaki farklar dünyasına, farklı uyaranlar dünyasına girip onları anlayıp onları birbirleriyle ilişki kurup daha büyük bir bütünlük kurmaya doğru bir yani daha büyük bir bütünlük kurmaya çalışır. Yani gerçeklik ilkesine dahil olmak dediğimiz şey yani olumsuz olana dahil olup onu çalışıp oradan yani bir takım biçimler elde etmektir. Gerçeklik ilkesine dahil olmak demek. Yani nesnenin bilgisi dediğimiz bir şeye yani gider. <clears throat> İnsanlar hep bu yani insanlarda yani gördüğümüz en büyük sorun kişinin kendisini sürekli olarak tekrar etmesidir. Çünkü bu tekrar motor hareketlere yol açar. Yani tekrarda hep bir motor hareketler vardır. Yani hiçbir engelle karşılaşmaksızın kendisi durmaksızın tekrar eder. Motor hareketlerdir bunlar. İşte tekrar nedir? Mükerrer değil mi? Arapçası mükerrerdir. Ses harfleri çıkardığınız zaman, değiştirdiğiniz zaman MKR yapısında ne yaparsınız? A harfini koyduğunuz zaman makara olur bu. Yani makara gibi kendini durmadan çevirmek ister yani. Tabii ki yani tekrar ölümdür yani. Bu Freud'un ölüm içgüdüsü dediği şey aslında insanın kendini tekrar etmesidir yani. Çünkü tekrarda daha önceden de söylediğim gibi yani bir insan bir yaşam biçimini, bir takım içerikleri alıyor. Yani tabii bir şeyi yani tekrar, yani kendini tekrar edebilmen için sonuçta nesnelere de ihtiyacın vardır yani. Bir şey üzerinden tekrar içi boş bir şekilde kendi kendini gerçekleştiremez. Tekrarın kendini gerçekleştirebilmesi için belli nesneler, bir yaşam biçimleri, ritüeller, duygular ve fikirler gibi bir takım nesneleri seçecektir. Ama sınırlıdır bu nesneler ve bu sınırlı nesneleri durmaksızın çevirir. Hayatın açıklaması olur bu. Evet, hayatın açıklaması bunlar olur yani. Ama amaç burada zaten bu içerikler ya da bu nesnelerin kendinde değerleri olduğu için de tercih edilmez. Yani tekrar için seçilmiştir onlar. Yani nihayetinde asıl amaç tekrarın kendisini gerçekleştirmektir. Yani böylelikle sabit kalacaktır. Çünkü cenin ana rahminde sabittir bir kere.
Orada aklıma bir şey gelmişti. O neydi? İnsan kendini tekrar eder. Bu motor hareketlerde tabii ki yani o zaman sana engel çıkartacak bir farkla karşılaşmadığın zaman esasen insan kendisini burada sürekli olarak doğrulanmış olur. Yani hep aynı şeyleri yapıyorsanız hayat sürekli olarak sizi doğrular. Her durumda doğrulanıyordur. Hiçbir şekilde yanlışlanamaz. Çünkü seni yanlışlayabilecek, senin şimdiye kadarki hayatını yeniden yani kurgulamana sebebiyet verecek dış uyaranlar zaten dışarıda tutulmuştur. Artık onlar içeri alınmıyordur. Bu motor hareketlerde insan tabii ki yani sürekli olarak kendisinin doğrulanmasının bir megalomaniye götüreceği de açıktır yani. Bu yani insanların hepsi narsist, megaloman, sapkın kişilikler belli yani. Çünkü sürekli kendi hayatını yani tekrar ede ede yani bir insan sürekli doğrulanırsa megaloman olur en sonunda. Hiçbir şekilde yanlışlanamıyor. Yanlışlanamıyor yani. <clears throat>